Merhaba arkadaşlar. Bugün iki bin on altı TEOG'da çıkmış olan İnkılap Tarihi sorularını çözeceğiz. Birinci soru. Atatürk'ün çocukluk dönemini yaşadığı Selanik'in taşıdığı özelliklerden bazıları şunlardır. Bu bilgilerin sosyal ve kültürel özellikler olarak sınıflandırılması aşağıdakilerin hangisinde doğru yapılmıştır? Evet, sosyal ve kültürel alanlara bakacağız. Birinci öncülde farklı milletler bir arada yaşamıştır. Evet, milletler, uluslar, toplumlar dediğimiz zaman sosyal alana örnek gösterilebilir. Birinci öncülün sosyal alanda bulunduğu şıklara bakacak olursak A ve B seçenekleri kalıyor. İkinci öncülde önemli fikir akımlarının etkisindedir. Evet, fikir akımları, görüşler, bunlar kültürel alana örnek gösterilebilir. Kültürel alanda da ikinci öncülün bulunduğu şık B seçeneğinde gözükmektedir. Diğer öncüllere de bakalım. Zengin bir basın yayın hayatı vardır. Evet, basın yayın hayatı da kültürel alana örnek gösterilebilir. Çok uluslu bir yapı. Evet, milletler, uluslar, toplumlar sosyal alana örnek olarak gösterilebilir. Cevabımız B seçeneği. İkinci soru. Kurtuluş Savaşı'nın hazırlık döneminde alınan aşağıdaki kararların hangisinde milli mücadelenin millet iradesiyle kazanılacağı vurgulanmıştır? Vatanın bütünlüğünü, milletin bağımsızlığı, vatanın bütünlüğü, milletin bağımsızlığı tehlikededir. Yani millet iradesiyle kazanılacağından bahsedilmemiş. Milli sınırlar içinde vatan bir bütündür, parçalanamaz. Bu bilgiye de ulaşamayız. Milletin bağımsızlığını yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır. Evet, burada milli mücadelede millet iradesiyle kazanılacağı vurgulanmıştır. Üçüncü soru. Buna göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Fransa, Ankara Antlaşması'nı imzalayarak T B M M'yi resmen tanımıştır. Bunun sonucu olarak Güney cephesi kapanmış, bu bölgedeki kaynaklar Batı cephesine kaydırılmıştır. A seçeneğine bakalım. Milli mücadeledeki cephe sayısı azalmıştır. Evet, milli mücadeledeki cephe sayısı azalmıştır. Yunanlılar mücadeleden vazgeçmiştir. Evet, Yunanların mücadeleden vazgeçtiğine yönelik bir bilgiye ulaşamayız. Batı cephesi güçlenmiştir derse, evet, buraya Güney cephesinden birlikler aktarılınca Batı cephesi güçlenmiştir. T B M M itibar kazanmıştır. Evet, Fransa gibi bir devlet T B M M'yi resmen tanıması Ve Güney cephesinin buna bağlı olarak kapanması da T B M M'nin itibar kazanmasını sağlamıştır. Dördüncü soru. Mustafa Kemal bu sözleriyle eğitimin aşağıdaki özelliklerden hangisine sahip olması gerektiğini vurgulamıştır? Mustafa Kemal, Kurtuluş Savaşı'nın en buhranlı günlerinde düzenlenen Maarif Kongresi'ndeki konuşmasında eğitim programımız eski devrin saçma sapan ve yaratılış özelliklerimizle hiç de ilgisi olmayan yabancı düşüncelerden, doğudan ve batıdan gelebilen etkilerden uzak, tarihi karakterimize uygun olmalıdır demiştir. Doğudan ve batıdan gelebilen etkilerden uzak, tarihi karakterimize uygun olmalıdır düşüncesiyle milli bir eğitim anlayışı vurgulanmıştır. Beşinci soru. Bu durum Türk milletinin anlayışlarından hangilerine sahip olduğunu gösterir? Mustafa Kemal Paşa, Başkomutanlık yasasının kendisine verdiği yetkiye dayanarak yayımladığı Tekalifi Milli emirleriyle ordunun ihtiyaçlarını karşılamayı amaçlamıştır. Halkımız da tüm yoksulluğuna rağmen bu emirlere gönülden uyarak orduyu desteklemişlerdir. Öncüllere bakalım. Bu durum Türk milletinin anlayışlarından hangilerine sahip olduğunu gösterir. Milli birlik ve beraberlik. Evet, bu emirlere gönülden uyarak orduyu desteklemiştir halkımız. Birinci öncüle ulaşabiliriz. Birinci öncülün dışındakini eleyecek olursak A, B ve D seçenekleri kalıyor. Yardımlaşma. Evet, yardımlaşma yönüyle de ulaşılabilecek bir yargı. Üçüncü öncülde dayanışma. Evet, ordunun ihtiyaçları halk tarafından karşılanmaya çalışılmış. Milli egemenlik ibaresi ise yönetimle alakalı bir durumdur. Halkın yönetime müdahalesi, seçim gibi kavramlar milli egemenlik ilkesi içerisine girer. Şıklarımıza baktığımız zaman D seçeneği doğru cevap. Altıncı soru. Mustafa Kemal Paşa'nın savaşın kazanılmasında etkili olan bu emri onun aşağıdaki özelliklerinden hangisini yansıtmaz?
Sakarya Savaşı'nda başkomutan olarak ordunun başında bulunan Mustafa Kemal Paşa savaş sırasında orduya verdiği savunma hattı yoktur. Savunma satı vardır. O satı bütün vatandır. Vatanın her karış toprağı vatandaşın kanıyla ıslanmadıkça terk olunamaz emriyle dünya askerlik literatürüne topyekün savaş kavramını kazandırmıştır. Evet, verilen bu emir Mustafa Kemal'in hangi özelliğini yansıtmaz? A seçeneğinde yaratıcı düşüncesi. Evet, yani yeni bir savaş kavramı, savaş taktiği ortaya çıkartmış. Askeri dehası, evet, yeni bir savaş taktiği ortaya koyması onun askeri dehasını ortaya koymaktadır. Çağdaşlığı, verilen bilgiye göre çağdaşlıkla ilgili bir gelişme söz konusu değildir. Cevabımız C seçeneği. Kararlılığı ise vatanın her karış toprağı vatandaşın kanıyla ıslanmadıkça terk olunamaz emriyle de kararlı olduğunu göstermektedir. Yedinci soru. Bu bilgilerden çıkarılabilecek en kapsamlı sonuç aşağıdakilerden hangisidir? Birinci İnönü Zaferi'nden sonra Büyük Millet Meclisi İtilaf Devletleri tarafından Londra Konferansı'na davet edilmiştir. Sovyet Rusya ile de Moskova Antlaşması imzalanmıştır. Sakarya Savaşı'nın kazanılmasından sonra Büyük Millet Meclisi ile Fransa arasında Ankara Antlaşması yapılmıştır. Evet. En kapsamlı sonuç diyor. Bu ikisini birlikte düşünmemiz lazım. Bu iki bilgiyi beraber düşünmemiz lazım ve sonucunu en kapsamlı bir şekilde verecek seçeneği bulmamız gerekiyor. A seçeneğinde Büyük Millet Meclisi'nin dış politikasını ekonomik gelişmeler belirlemiştir. Burada ekonomik bir gelişmeden bahsedilemez. B seçeneğinde askeri başarılar Büyük Millet Meclisi'nin uluslararası alanda itibarını arttırmıştır. B seçeneğine bakacak olursak askeri zaferler. Evet, birinci İnönü Zaferi ve Sakarya Savaşı'ndan sonra uluslararası alanda Londra Konferansı'na İtilaf Devletleri davet ediyor ve Sovyet Rusya ile Moskova Antlaşması yapılıyor ve Fransa ile Ankara Antlaşmaları yapılıyor. Sekizinci soru. Verilenler aşağıdaki vecizelerden hangisinin başlığı altında toplanabilir?
T B M M'nin açılması, saltanatın kaldırılması ve Cumhuriyet'in ilan edilmesi. Bunlar millet egemenliği ile ilgili gelişmelerdir. Şıklara bakacak olursak A seçeneğinde hayatta en hakiki mürşit ilimdir. Burada eğitimle ilgili bir gelişme değildir. B seçeneğinde Cumhuriyet'in temeli milli kültürdür. Milli kültürle ilgili bir gelişme değildir. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Evet, burada meclisin açılması, saltanatın kaldırılması, cumhuriyetin ilan edilmesi gibi gelişmeler halk egemenliğine dayalı gelişmelerdendir. Dokuzuncu soru. Lozan Antlaşması'nın aşağıdaki kararlarından hangisi bunun bir göstergesidir? Sevr Antlaşması'nın Türk milletinin ekonomik bağımsızlığını elinden alan kararları Lozan Antlaşması ile ortadan kaldırılmaya çalışılmıştır. A seçeneğinde Türkiye-Yunanistan sınırı Meriç Nehri kabul edilecek. Milletin ekonomik bağımsızlığını elinden alan kararlardan değildir. B seçeneğinde Boğazların her iki yakası askerden arındırılacak. Bunun da ekonomik bir yönü yoktur. C seçeneğinde gayrimüslimler Türk vatandaşı sayılacak. Bunun da ekonomik bir yönü yoktur. Kapitülasyonlar kesin olarak kaldırılacak. Evet, kapitülasyonlar ekonomik ayrıcalıklar idi. Yabancı devletlere verilen. onuncu soru. on yedi Şubat bin dokuz yüz yirmi üç tarihinde toplanan İzmir İktisat Kongresi'nde kararlarının alınmasıyla aşağıdakilerden hangisi amaçlanmıştır? Yabancı şirketlerin elindeki işletmeler devlet tarafından satın alınmalıdır. Diğer karar, ham maddesi yurt içinde bulunan sanayi dalları kurulmalıdır. Evet, bu alınan kararlara göre düşünecek olursak ekonominin millileştirilmesi ve dışa bağımlılığın azaltılması daha çok ön plana çıkıyor. Şıklarımıza bakalım. A seçeneğinde milli ve bağımsız ekonominin kurulması. Evet. Ekonomide dışa bağımlı olmamak ve de ham maddesi yurt içinde bulunan sanayi dallarının ülke içerisinde kurulması.
on birinci soruyla devam edelim. Bu bilgiye göre Ankara'nın başkent yapılmasında nedenlerinden hangilerinin etkili olduğu söylenebilir? Ankara, Anadolu'nun merkezinde yer alması, ulaşım yolları üzerinde bulunması ve savunmaya elverişli olması nedeniyle başkent yapıldı. Evet, öncüllere bakalım. Askeri denilmiş birinci öncülde. Evet, savunmaya elverişli olması askeri öncülünü tamamlıyor. İkinci öncülde tarihi denilmiş. Burada Ankara'nın tarihi bir yönüne değinilmemiştir. İkinin olduğu öncülü eleyecek olursak A veya C seçeneği kalıyor. Coğrafi nedenlere bakacak olursak ulaşım yolları üzerinde bulunması ve Anadolu'nun merkezinde yer alması gibi cümleler bu bilgiyi tamamlar nitelikte. on ikinci soru. Mustafa Kemal Paşa bu ifadesiyle aşağıdaki inkılaplardan hangisinin gerekçesini belirtmiştir? Eğitim öğretimde birlik olmadıkça aynı fikirde, aynı düşünüş biçiminde bireylerden oluşmuş bir millet yapmaya imkan aramak, boş şeylerle uğraşmak olmaz mıydı? Eğitim öğretimde birlikten bahsediliyor. Evet, bu doğrultuda hangi inkılap yapılmıştır deniliyor soruda. Tevhid-i Tedrisat Kanunu'nun çıkarılması, evet, eğitimde birliğin sağlanmasına yönelik bir kanundu. on üçüncü soruya bakalım. Türk Medeni Kanunu'na göre bu bilgiden medeni kanunla kadınların hangi alanda hak elde ettiği çıkarılamaz. Evlenme yalnız erkeğin değil, kadının da onayı alınarak gerçekleşecek ve ailede kadın ile erkeğin hakları eşit olacak. Mirastan pay alma ve mahkemelerde tanıklık yapma konularında kadınlar erkeklerle eşit olacak. Kadınların istediği alanda eğitim alma, erkeklerle aynı işlerde çalışma ve eşit ücret alma hakkı olacaktı. Evet, medeni kanunla kadınların hangi alanda hak elde ettiği çıkarılamaz. Ekonomik. A seçeneğinde ekonomik denilmiş. Verilen son bilgi erkeklerle aynı işlerde çalışma, eşit ücret alma hakkı ekonomik olarak gösterilebilir. B seçeneğinde sosyal Bu alanda denilmiş. Evlenme yalnız erkeğin değil kadının da onayı alınarak gerçekleşecek ve ailede kadın ile erkeğin hakları eşit olacak. Mirastan pay alma ve mahkemelerde tanıklık yapma konularında kadınlar erkeklerle eşit olacak. Bunlar sosyal alana örnek olarak gösterilebilir. C seçeneğinde hukuksal alanda, evet, mirastan pay alma, mahkemelerde tanıklık yapma da hukuksal alanda örnek olarak gösterilebilir. D seçeneğinde siyasal alanda denmiş. Siyasal alanda herhangi bir bilgiye ulaşamayız. on dördüncü soru. bir Ocak bin dokuz yüz on beşte yürürlüğe giren soyadı kanununa göre verilen bilgiye göre soyadı kanunu aşağıdakilerden hangisi amaçlanmamıştır? Yine bir olumsuz soru kökü. Dikkatli olmamız gerekiyor. Birinci bilgi, her Türk vatandaşı bütün uygar toplumlarda olduğu gibi öz adından başka bir soyadı alacaktır. Seçilecek soyadın Türkçe olmasına dikkat edilecek, rütbe, makam, yabancı ırk ve millet belirten tanımlamalar içermeyecektir. Evet, on dördüncü sorunun A seçeneğine bakacak olursak, milli egemenlik burada soyadı kanununa verilen bilgiye göre milli egemenlik, yani halkın iradesiyle seçim yapılması, demokrasi gibi bilgilere ulaşamayız. Milli kimlikten kasıt zaten burada soyadının Türkçe olması yönünde milli kimlik. Çağdaşlıktan öte şurada bütün uygar toplumlarda olduğu gibi deniliyor. D seçeneği de böylelikle eleniyor. C seçeneğinde toplumsal eşitlik, rütbe, makam, yabancı ırk ve millet belirten tanımlar yer almayacak. on beşinci soru. Atatürk'ün bu sözü Atatürkçü düşünce sisteminin hangi yönünü vurgulamaktadır? Başladığımız inkılap ve yenilik bir an bile durmayacaktır. Bizden sonraki devirlerde de böyle olacaktır. Evet, sürekli kendini yenileyen, dinamik bir halde olmasından bahsedilmiştir. on altıncı soru. Bu durum Atatürkçü düşünce sistemindeki anlayışlarından hangilerinin oluşumunda rol oynamıştır? Osmanlı Devleti on sekizinci yüzyılda İngiltere'de buhar makinesinin icadıyla ortaya çıkan sanayi inkılabına ayak uyduramadığından Avrupa ülkelerinin açık pazarına haline gelmişti. Ticari hayatı da azınlıkların ve yabancı ülke vatandaşlarının eline geçmişti.
Evet, Atatürkçü düşünce sistemini hangi yönden etkilemesinde rol oynamıştır? Birinci öncülde çağdaşlaşma. Evet, teknolojiyi takip etme, uygar devletleri takip etme yönüyle çağdaşlaşma diyebiliriz. Birin olduğu öncül kalıcı olursa A veya B seçeneği diyoruz. Milli ekonomi. Evet. Bu da milli ekonominin ortaya çıkartılması anlayışına hakim olmuştur. Cevabımız B seçeneğidir. Milli egemenlikte yine aynı şekilde diğer sorularda da rastladık. Yönetimle ilgili konulardır. Milli birlik ve beraberlik de halkçılıkla alakalı bir durumdur. on yedinci soru. Cumhuriyetçilik ilkesinin gereği olarak bu yeniliklerden hareketle Cumhuriyetçilik ilkesi Türk toplumuna aşağıdakilerden hangisini sağlamıştır? Saltanat kaldırılmış, cumhuriyet ilan edilmiş, vatandaşa seçme ve seçilme hakkı tanınmıştır. Türk toplumuna aşağıdakilerden hangisini sağlamıştır? Milli eğitimde birliği, eğitimle ilgili bir konu değildir. Din ve vicdan hürriyeti ile ilgili değildir. Gelir dağılımındaki eşitlik değildir. Yönetimde söz sahibi olma, yani millet egemenliği, milli egemenlik diye de yorumlayabiliriz. on sekizinci soru. Atatürk'ün Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran Türkiye halkına Türk milleti denir sözü milliyetçilik ilkesinin aşağıdaki özelliklerinden hangisiyle ilgilidir? Evet, şıklara bakacak olursak birleştirici. Nereden anlıyoruz? Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran Türkiye halkına Türk milleti denir. Kapsayıcı bir ibade, ibaredir. Birleştirici bir özellik taşır. on dokuzuncu soru. Gelir düzeyi ne olursa olsun herkesin aynı eğitim fırsatlarına sahip olması aşağıdaki Atatürk ilkelerinden hangisiyle ilişkilidir? Evet, burada bir eşitlikten bahsediliyor. Eşitlik dendiği zaman hiçbir şekilde fark gözetilmeden herkesin eşit olduğu Atatürk ilkelerinden halkçılık aklımıza gelir. yirminci soru.
Laiklik ilkesi doğrultusunda yapılan inkılaplardan bazıları şunlardır. Buna göre laiklik ilkesinin alanlarının hangilerinde bir değişim meydana getirdiği söylenebilir. Saltanata son verilmesi, halifeliğin kaldırılması, Tevhid-i Tedrisat Kanunu'nun kabul edilmesi. Bakacak olursak ekonomiyle ilgili olan alan verilen bilgilerde yoktur. Birin olduğu öncülü eleyecek olursak A veya D seçeneği kalıyor geriye. Siyaset yönüyle evet, saltanata son verilmesi siyaset yoluna örnek olarak gösterilebilir. Eğitim yoluyla Tevhid-i Tedrisat Kanunu'yla eğitim, öğretim birleştirilmiştir. Dördüncü öncül yönetim. Evet. Halifeliğin kaldırılması ve saltanata son verilmesi yönetimle ilgili bir seçenektir. Cevabımız D seçeneği. Çalışmalarınızda başarılar arkadaşlar.